Merak etme. Annemle babamın katilini adalete teslim etmeyeceğim. Senin ben işini burada bitireceğim. Anladın mı beni?
Adalet Songül. Bırak adalet işini yapsın.
Vücudun gösterdiği reaksiyonlar ve kandaki bazı değerler şüphe uyandırdı.
Benim anlayacağım dilde anlatır mısınız?
Kardeşiniz ilik kanseri.
Mert iyi değil.
Nasıl iyi değil?
Allah'ım bu sınavda yanımda ol.
Her şeyi senin için yaptım ben.
Bilmesi gereken bir şeyi ondan saklayınca onu kandırmış ve aldatmış oluyorsun Sadi.
Eğer bir itiraf alamazsak hiçbir işe yaramayacak.
Ya ne olacak böyle başsavcım?
Derya Mert'in babasıyla konuşmaya gitti.
Sana ve Mert'e söylemediğim çok büyük bir sırrım vardı. Mert senin oğlun.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yeni bölümüyle Perşembe Show T V'de.